Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda 15 Mart Pazartesi günü hava durumu nasıl olacak? Bu sorunun cevabına bakacağız. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayımladığı verilere göre 15 Mart Pazartesi günü ülkenin tamamı yağış altında olacak. Marmara bölgesinde en yüksek sıcaklık 17, en düşük sıcaklık 6 derece olacak. Karadeniz'in kuzey kesimlerinde yer alan şehirlerde yağış ihtimali daha düşük. Genelde parçalı bulutlu, diğer geri kalan şehirlerin ise yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. En yüksek derece 21, en düşük derece 2. Doğu Anadolu bölgesine baktığımızda karla karışık yağmur şeklinde yağış alması bekleniyor. En yüksek derece 16, en düşük derece -7. Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımızda Van ve Hakkari çevresi karla karışık yağmur, batıda kalan şehirler ise yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yer yer güneş yüzünü gösterecek. En yüksek derece 20, en düşük derece -5. Akdeniz bölgesine baktığımızda güneş zaman zaman kendini gösterse de genellikle yağış altında geçeceği tahmin ediliyor. En yüksek derece 20, en düşük derece 4. Ege bölgesinin tamamı yağış altında, kıyıda kalan kesimler gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. En yüksek derece 18, en düşük derece 4. İç Anadolu bölgesinin de tamamı yağış altında geçeceği tahmin ediliyor. En yüksek derece 13, en düşük derece 1. Videomuzu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.